Nerede karşılaştınız?
Yolda giderken, anneme Aydın'a giderken karşılaştı. Ondan sonra e, orada ben, eşim yanımda değil, başka bir yönden gidiyordu. Ben orada yalnız görünceye kadar e, önce bana saldırdı. Ben kendimi bile koruyamadım. Hala onun e, şeyini, psikolojik durumunu düşündüğüm için ılımlı ya- e, davranmaya çalıştım. Onu teskin etmeye çalıştım.
Asansörde.
Diye değil mi? Salçalı su aynı anda.
Tabii asansörden indim aşağı.
Evet, salçalı sular yaptı kapılarında.
Koltuğu kesiyordu. Hatta ben hemen asansöre bindim, geri çıktım tekrar yukarı.
Size mi salçalı su attı?
Aha, salçalı su.
Kapılarımıza salçalı su
Kapılarına
Yani siz yönetim olarak peki bu insanı
döktü.
imza topladık.
dışarı
İmza topladık, e, dilekçe verdik, savcılığa gittik ama hiçbir şey göremedik. Yani kaymakamlığa kadar gittik, hiçbir şey yok.
Çiğli Kaymakamlığı'na kadar falan gittik ama hiçbir derdimize derman bulamadık yani.
Üç kişiye şey döktü, salçalı su kapılara. Bize yakın olduğu için tabii biz sürekli dışarıdayız. Bir de korkumuzdan dışarı çıkamıyoruz.
yani en yakın komşusu sizsiniz ve tek tek başına mı kalıyor bu insan?
En yakın biziz tabii. Tek başına kalıyor.
Yalnız kalıyor.
Bir işlem yapılması lazım en azından. O hanımefendi için de hani biz o, o kişiye de bir şey demiyoruz ama madem bir rahatsızlığı var, bu kadar insanı korkutmaya da hakkı yok. Bu apartmanda herkesin çocukları var. E, yani Allah korusun zaman zaman çocuklarımızı eve bırakıp gidiyoruz. Değil mi? Ne olur ne olmaz tedirgin halde bir yere gidiyoruz koştur koştur, ay bir şey mi olur acaba?
Öyle öyle sürekli konuşuyoruz.
Sürekli böyle yaşamak çok zor.
Millet odun kömürü almaya
Bu hanımefendi normal bir insansa gerçi bizim gerçekten içimizde barınsın. Bu normal bir insan değil ki. Anormal bir insan çünkü sürekli zarar veriyor insanlara. Şimdi siz burada ne düşüneceksiniz? Eğer devletin yetkili yetkili kademelerinde bu işin bir kere ele alınması lazım. Tedavilik bir, bir şeyi varsa tedavi olsun. Eğer gerçekten sığınma evi bunun için gerçekten çaresi sığınma evine alınsın. Yani burada birçok insan tehdit ediyor.